Hep dediler, buraya geldiler. Biz depremzedelerin birinci günü yanındaydık. Asla birinci günü hiç kimse bizim yanımızda değil. 3 güne kadar Allah'ın kulu bizim yanımıza gelmedi. O insanlar bağırı bağırı öldüler.
Biz diyorduk hadi Gölbaşı küçük yer kavuşamadılar dedik. Büyük yerler böyleymiş meğer ki. 4 gün biz otobüste kaldık.
Sizler nereye gideceksiniz?
Biz Adıyaman Gölbaşı'na gidecek annem, konteyner bile yok hocam. Konteyner bile yok. Adıyaman'a çıktı diyor konteynerin ismi de var. Ben Adıyaman Gölbaşı'nın köyüne istedim. Orada kaymakamlıkta vermiyor. Bunlar böyle gidecek.
5. aydan beri başvuruyor kardeşim köyde.
Siz bir aile, böyle bir
Evet, böyle bir aile.
Benim %75 özürüm var. Anam bacaktan ameliyattı. Ben 11 sefer ameliyat oldum. Benim %75 özürüm var. Hiçbir şey yok şimdi. Bütün konteyner vermişler. Bez gibi yağmur yağdı içine geldi. Hiçbir şey yok içinde.
Şeyde mi, nerede?
İçinde hiçbir malzemesi yok.
Adıyaman Gölbaşı köyünde.
Verilecekti hasarın hasar sonucu hiçbir şey verilmedi. Sadece boş konteyner verildi, içinde duruyor. Milletvekillerimize içinde niye bir şey yok? Yani verdiğinizde almadık mı? Yani ben şimdi iki tane çocuk okutuyorum. Bir tane engellim var. Ya ben onu, yani onlara bakmak zorunda. Ben oraya dönemem. Evim az hasarlı ama içine girilmez.
Bana mesaj gelmedi.
O kadar masraf var ki ve eşim esnaf. Ben o eşim işini kaybetti. Ya ben bunu nasıl geçineceğim? Ben çocuğumu düşünüyorum. Sınavı çok kötü geçti. Sınavın arkasında deprem oldu. Ya ben bunu anlattıkça hiç kimse artık devletimizden, halktan bekliyoruz. Eskişehir'in halkından bekliyoruz.
Burada vali geldi, burada toplantı yaptı, millet geldi. Konuştular. Ondan sonra bir tane spor bakanı mı ne işi yapıyor tam bilmiyorum da buraya geldi, dedi ki filan günde boşaltacağız. Bak bunlar hepsi de vardı. Dedi ki yok, bizi bir yurda toplayın. Gerekirse temizlikse neyse ama idare edelim bahara kadar. Yok, ayın 30'unda boşaltıyoruz. Konteyner diyorlar konteyner, ev diyorlar ev, herkes kaldı. Bazıları yazdı, bazıları dedi ki biz çıkamayız. Dün de beri geldiler buraya.
İmza mı atıldı?
Dün de buraya geldiler ki ayın 30'unda işte. Yarın son. Yarın son saat 7.30'da gelecek. Yani burada boşalacak. Yemek yok, bir şey yok. Yani sen burada yatsan da tamam seni bir gün idare eder. Yemek yok, yani su yok, bir şey yok. Hiçbir şey yapmayacaklar. Çekip gidecekler yani. Anlaşma böyledir. Biz onlara bir anlaşma yapmadık.
Vekilim bir de daha
Peki söylediniz. Biz çıkmasak dediniz mi? Şeyi ilettiniz mi?
Dedim, hepsini dedim.
Dedi ki o zaman yurdun kapısı kapanacak, hiçbir hizmet olmayacak burada, siz ne yapacaksınız burada? Bir de onu da söyleyin.
Evet.
Buraya Mevlüt Çavuşoğlu geldi. Mevlüt Çavuşoğlu geldiğinde bize vaatlerden bitiremedi. Size dedi hani
O biri geldi.
Size bir yıl boyunca burada kalacaksınız dedi. Size bir yıl barınma sunacağız dedi. Eviniz olana kadar, yapana kadar dedi. Biz sizin barınmanızı sağlayacağız dedi. Ne istiyorsanız dedi. Biz size yapacağız dedi. İlk gününüzde yanınızdaydı dedi ki bu ilk günümüzde yanınızdayız demekten de anlaşılıyor zaten dediğini yapmayacağı. Mevlüt Çavuşoğlu bize buranın, hani tamam anlıyoruz burası devlet yurdu ama buranın bir sürü misafirhanesi var bu şehrin. Fabrikasının misafirhanesi var. Biz yurtta kalalım demiyoruz. Ama bize barınma sağlamaktan dolayı söz verdikten sonra bizi böyle kapı dışarı etmek.
İlle de dün dediler ki pazar günü son. Pazar günü herkes başının çaresine bakıcı gidici dediler. Haydi pazar bulan buldu. Parası olan ev kirası buldu gitti. Olmayan ne yapsın?
Yenge 11.500 lira maaş alıyorum.
Evet.
Ben ev tuttum 8.000 liraya.
Benim eşimin 7.000 lira.
Yani benden daha kötüleri var.
Ben bu 7.000 liradan nasıl çıkacağım? Bunun doğalgazı var, elektriği var, suyu var. Hiç mi biz yemek içmek?
Benim mesela engelli şeyle geçiniyorum şu anda. Engelliye bakıyorum onunla. Yani devletin bir şeyi
Ben yenge.
Eskişehir'imizde Kredi Yurtlar Kurumu'nun Hızırbey yurtlarındayız. Buraya depremden sonra, üzücü depremden sonra 2000'in üzerinde depremzede gelmişti. Şu anda bu depremzedelerden yurtlarda kalan yüzlercesine yarın itibariyle, yarın akşam itibariyle burayı boşaltmaları isteniyor. Valilikle konuştular. Diğer yetkililerle, AFAD'la ve diğer yetkililerle konuştular. Maalesef onlara boşaltacaksınız. Eğer boşaltmazsanız zaten burada hiçbir size hizmet yok. Yemek yok, kahvaltı yok. Burayı boşaltacaksınız dendi. Onlarla sohbet ettiğimde aslında hiçbiri gitmek istemiyor ama kendilerine zorla kağıtlar imzalatılmış biz gideceğiz diye. Ya konteyner doğru anlıyorsam alıp vereceğiz size ya da kira 3000 lira kira vereceğiz, kira yardımı.
Çoğumuzda imkanı var.
Ama ne Eskişehir'de ne geldikleri deprem bölgelerinde kendileri de anlattılar, yine anlatırlar. 3000 liraya ev bulma şansı hiçbirinin yok. Konteynerler içinde verilen konteynerlerde hiçbir eşya olmadığını söylüyorlar. Sorduğumda da hepsi burada kalmak istiyorlar. Kendilerine verilmiş sözler var. Buraya gelen, seçim döneminde gelen bakanların, yetkililerin verdiği sözler var. Bir yıl kalabilirsiniz merak etmeyin diye.
Evler yapılana kadar.
Ama bu sözler şimdi unutulmuş ve 24 saat içinde burayı tahliye etmeleri isteniyor. Zorunlu bir şekilde burayı terk etmeleri isteniyor. Bu yapılan vicdansızlıktır. Bu yapılan insafsızlıktır. Depremzedelerin verilen sözleri hatırlarsanız sonuna kadar destek olunacaktı. O yüzden buradan çağrımız, kendileri de kendi seslerinden de söylerler ama çağrımız mutlak surette kendi imkanlarını yaratana kadar, yaşam koşulları sağlanana kadar depremzedelerimize devletin sahip çıkması gerekir. Buradan çıkarılmaları kabul edilemez. Doğrudur. Burada öğrenciler de kalacak. Evet, öğrenci yurtları. Ama onlar da diyor ki biz bir yerde, bir binada, işte iki binada toplanarak biz bu mağduriyetimizi giderilene kadar kalabiliriz diyorlar. Bunun mutlak surette çözülmesi lazım. Onlara 24 saat içinde burayı terk et demek hiçbir şekilde devlet ciddiyetiyle, hiçbir şekilde vicdanla, hiçbir şekilde adaletle, hukukla bağdaşmaz. O yüzden buradan çağrıda bulunuyoruz. Bugüne kadar bu sözleri verenlere, işte bir yıl burada kalacaksınız merak etmeyin diyenlere şimdi çağrımız mutlaka buna bir imkan verilsin. Buna bir hal çaresi bulunsun. Burada kalmalarına izin verilsin. Kendi ağızlarından da söylesinler. Kim ne çekiyor, ne dendiğini onlardan da dinleyin.
Biz bundan önce burada değildik. Hatay'daydık ve çocuklarımızın okumaları için buraya geldik. Biz bir yıl daha çocuğumuz için bizi burada koymalarını istiyoruz.
Bize AFAD geldi. Buraya ilk vali geldi ve AFAD'la beraber çıkmamız gerektiği söylendi. Ve biz buna itiraz edemeyecek şekilde bize resmen bir baskı yaparak bizi ya konteyner ya da kira yardımı olmak üzere imza atmamıza zorlandık biz. Sonra hani herkes de korkudan mecbur atmaya başladı ve biz şu an direnen 20 kişi kalmadık. Gerçekten de kalmadık. 20 aile kalmadık. Ve şu anda mağduruz. Çünkü gidecek yerimiz yok. Konteyner deseniz yılan çiyan, memleket hala sallanıyor. Verdikleri para para değil. Bu ekonomide hani verdikleri parayla hiçbir şey yapılamaz.
Yarın bir gün
Para almayanlar da var. Söyledi az önce.
Yarın bir gün 5.6 veya 6.0 bir daha sallanırsa biz ne yapacağız?
Zaten imza diye bir şey yoktur.
Nereye gideceğiz o zaman?
İmzayı kendileri çıkardı.
Vekilim, şimdi biz buraya gideceğiz değil mi? Mesela gidiyoruz. Yarın bir gün 6.0 bir daha deprem oldu. Biz bu sefer ne yapacağız? Nereye kaçacağız? Bizi bir daha buraya almazlar.
Halen depremler durmadı ki. Halen durmadı depremler.
Ha, sallanıyor, evet.
Halen korkuyoruz içine
Sallanıyor.
Siz kalmak istiyorsunuz.
girmeye. Evet, kalmak istiyoruz. Halen depremlerimiz durmadı. Yani ben o çocukları nasıl evin içine sokacağım? Onun zaten psikolojisi sınava girdi, bozuldu. Ben nasıl sokacağım o çocuğu?
Benim ufak kızım kapısı kapalı lavabosunu yapamıyor. Korkuyor, kapı kapalı çöker diye.
Yani hafif hasar ama evlerin içi çok kötü. Hafif hasar diyor gidebilir ama evlerin içi çok kötü.
Zorunlu çıkınca nerelere gideceksiniz? Siz nereye gideceksiniz?
Ay, gidecek yerimiz yok yani.
Antakya'ya gideceğiz. Antakya'ya gideceğiz ama gidecek yer yok. Antakya'da yer yok.
Biz çocuklarımız için burada kalmak
Su yok.
Su yok.
istiyoruz.
Su sorunu da var. Evet.